Arkadaşlar bugün sizlerle ve Elif'le ve Bücür'le beraber Toy Box kutu açılımı yapacağız.
Ama bu öteki videomuz.
Bunlar şimdi.
Bunu diğer, diğer videomuzu açalım. Şu toy box'u komple açalım.
Bunu çünkü az önce bir önceki videomuzda Elif saklambaçta bulduğu için bunu çekeceğiz.
Hadi ben açacağım, ben açacağım.
Tamam hadi.
Dur dur.
Kaç tane varmış önce onu söyle Egemen.
Pembe, sarı ve mavi benim.
otuz adetmiş.
otuz tane. Tamam bölüştür. Pembe, sarı, mavi buna ver. Geri kalan da sen al.
O bütün renkleri alıyorsun.
Tamam yarı yarıya on beş on beş bölüşün. Ondan sonra yavaş yavaş açın.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş,
Arkadaşlar içinde hesap makinesi var mı acaba? Benim en çok merak ettiğim bu. Elif.
Abartma dur.
altı, yedi, sekiz, dokuz,
Elif.
Elif.
Hesap makinesi var mı yok mu?
bir, on bir, iki, on üç, on dört, on beş.
Arkadaşlar kutumuz böyle. Şimdi hepsini açılış yapacağız.
Tamam, on beş burası.
Tamam.
Hadi açın, açın ve bana tek tek
dokuz, on, on
Başlayalım.
gösterin, tamam mı?
bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Tamam.
İlk bir tane açın.
İlk mavi açtım.
Tamam hadi Toybox çıksın ya lütfen ya.
Ben de pembe açtım.
Şey çıksın, hesap makinesi çıksın arkadaşlar.
Sakız.
Sakız sana ne çıktı oyuncak?
Aa şey çıktı, durun.
Evet sakızları şöyle koyalım, hepsini sakızlar hazır olsun.
Parmak şey, parmak ışık.
Bu mu?
Parmak ucu getir göster nasıl bir şeymiş.
Şöyle. Bu nasıl ya?
Sakızları şuraya koyalım.
Arkadaşlar bu da.
Seninki ne Egemen?
Arkadaşlar olmuyor.
Vallahi bilmiyorum ki.
Aa buldum ben, ver ver yapayım. Ver şeyini bunu.
Hadi.
Heh, arkadaşlar bakın şimdi.
Bak.
Ne çıkmış şimdi? O ne Elif Egemen?
Ben sihirbaz şeyi gibi bak bak böyle.
Bu.
Hasibas. Dur
Şöyle.
Kapatmayın, dur ver göstereyim.
yapsın Elif. Yapsın yapsın. Hadi Elif yap.
Ben de açayım.
Arkadaşlar bir tane şöyle ışığımız çıktı. Işığımız yanmıyor mu Elif?
Yanmıyor.
Nasıl yanmıyor ya?
Sakız.
Sakızımız. Evet.
Bakın arkadaşlar şimdi böyle ya.
Ha böyle olunca hayır ya kağıt bölünmüş gibi mi oluyor Elif?
Evet.
Bakayım.
Bak orayı.
Bak böyle. Şunu şöyle yapıyorsun.
Ha, sihirbaz.
Bölünmüş gibi oluyor.
Tamam hadi şimdi yeni tane açın.
Ortaya.
Mavi.
Ama şu ışığı yakamadık arkadaşlar. Ben anlayamadım.
Elimle yapamadım.
Bu ne? Bu da.
Anlamadım ben bunu. Bu ne Elif?
O bant o bant.
Aa, bant geldi.
Aa çok güzel Elif. Egemen'e çok güzel bir bant geldi arkadaşlar. Elif bunu sen kullanırsın, bu işimize yarar. Tam bir tane işimize yarayacak bir şey geldi.
Ne? Arkadaşlar hiçbir şey anlamadım.
Sana ne geldi Elif?
Cetvel geldi.
Aa cetvel hemen kur. Dur Egemen yavaş aç. Elif bir diğer cetvelini kursa.
Nasıl kuruluyor bilmiyorum ki.
Egemen biraz yardım eder misin Elif'e?
Bakayım.
Şuradan nasıl? Bunu.
Şu banta ben de bakayım. Bant harika bir şeymiş.
Ver.
Değişik güzel bir şey çıktı arkadaşlar.
İki, üç olacak.
Bir tane şöyle şey çıktı.
Üç olacak bir o kadar.
Bir tane de böyle lamba ve bu.
Şura şöyle.
Üç.
Evet. Hadi cetveli yap gelelim.
Bu nasıl anlamadım ki ben.
Evet arkadaşlar böyle bir şey.
Evet Elif Sinem. Aa harika bir cetvelimiz oldu. Okulda kullanabiliriz. Üç tane malzememiz. Evet Egemen aç. Hadi Elif Sinem sen de aç. Ne çıktı bakalım.
Sakız.
Sakızımız, sakızlarımız bayağı birikiyor arkadaşlar.
Ne?
Ne çıktı? Sana ne çıktı?
Aa, daha yeni bu çıkarsa çok mutlu olurum demiş.
E, Egemen'e kum saati mi çıktı Egemen?
Vallahi bilmiyorum ki.
Sana ne çıktı Elif? Böyle değişik bir şeymiş oyuncak.
Ne?
Herhalde bu kum saati mi böyle Egemen?
Ha, içine
Bakayım.
Nasıl anlamadım ki.
koymalı böyle değişik bir şey. Ne olduğunu anlayabilir mi?
Bak üst bir şeyler diyor da.
Ben de şunu anlayamadım.
Sen o neymiş? Bakayım hele. Uzak yaklaşsana. Arkadaşlar bir sürü toy box'umuz var. Daha açacağız. Daha beş altı kaç tane açmıştık? bir, iki, üç, dört. dört tane açmışız.
Yani sihirbazlık gibi bir şey. Al yaptım.
<laughs> Yaptım. Getir sihirbazlığı Elif.
Anlamadım. Böyle al yap.
Ya hesap makinesi bekliyoruz değil mi? Arkadaşlar da hesap makinesi bekliyor.
Evet bitti böyle anladım.
Hadi Elif. Getir Elif. Egemen. Sen de aç bir tane.
Aa, o çok güzel bir şey.
Ha.
Bu ne ki?
Ver arkadaşlar şimdi bunu bir ilk önce açalım. Ha onu yapış.
Ha. Ne yapıyorsun? Ha şey mi?
Dur bir dakika bir dakika.
Sihirbazlık mı?
Evet dur göster.
Egemen sen aç bir tane daha kutu bakalım.
Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz böyle.
Evet.
Bakın bu. Şimdi bakın. Bakın.
Yapamıyorsun ki.
Ha kayboluyor.
Kaybol.
Ha kayboldu.
<laughs> Çok.
Sihirbazlıkmış. Evet ne çıktı?
Ee,
Ne oldu Elif o?
Şey ya, yüzük.
yüzük.
Yüzük mü? Getir yüzüğümüzü de koyalım arkadaşlar şuraya. Toy box'un içinden çıkanlar hepsini koyalım.
Bu ne? Ben bunu hiç anlamadım.
Ne çıktı sana?
Ha dur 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 dur.
Ya bir tane hesap makinesi bulun lütfen ya. Şöyle ağırlığına bakın. Aa bunda kesin hesap makinesi var. Egemen sen bunu aç.
O benim ama.
Tamam. Ben açacağım hadi.
Bir tane de sana veriyorum. Dur şuradan. Al bunu da sana verdim hadi. Arkadaşlar şimdi elim uğurlu kesin hesap makinesi çıkacak.
Vallahi bunu anlayamadım ha. Yaptım.
Tamam getir şuraya koy.
Yüzük. Bak böyle.
Ha, şöyle yüzük. Bu kesinlikle zehirlemek için veya başka bir şey için.
Arkadaşlar ben bunu yapamadım. Ya olmuyor.
Bu ne oluyor?
Bu apağır bu.
Olmuyor.
Bunu yapalım gelelim arkadaşlar.
Olmuyor.
Evet hadi açın.
Aldım.
Bakayım.
En ağrısını almış.
Hayır ya bırak.
Egemen hadi hesap makinesini çıkart oğlum.
Tamam tamam al.
Evet, sakızımızı alalım.
Doldu.
Ne geldi?
Ne geldi?
Hey.
Hesap makinesi diye sevinmiştim ya.
Değil, bu değil.
Neymiş o?
Bu niye bu kadar ağır ki?
Evet ne geliyor bu?
Bak, bak silgi de.
Silgi mi geldi?
Bakayım.
Bu ne?
Arkadaşlar bu kadar oyuncağımız oldu şu anda.
Aa.
Arkadaşlar, aa, bu da çok güzel bir sihirbazlık. Her zaman.
Şey baba, silgi ve kalem tıraş.
Wow, işte bu ya.
Bakayım.
Silgi, kalem tıraş.
Arkadaşlar bakın şimdi görüyor.
Arkadaşlar dur bir dakika dur dur. Silgi ve kalem tıraş. Sihirbaz mı geldi şimdi?
Wow.
Wow evet. Ne olacak şimdi?
E, bilmiyorum.
Şöyle bir sihirbazlık gelmiş.
Bakayım. Oo çok güzel.
Bir bakayım seninkilerden ağır var mı?
Baksana Toybox sihirbazlıkmış arkadaşlar bu.
Bu.
Bakayım ağır mı?
Hayır.
Hadi devam et ya, aç ya sırayla aç.
Benimkilerden ağır olursa.
Ya kendininkini aç.
Evet. Şöyle silgimiz var. Böyle şeyimiz var. Şunları çekelim mi?
Arkadaşlar bu matematik için. Yani.
Ne o?
Şimdi arkadaşlar bunu buraya koyuyorsunuz.
Ha, geçen aç geçen bir tane daha bant geldi.
Bir daha avans verdi.
Evet arkadaşlar bantlarımız çoğalmaya başladı şöyle. Silgimiz var, bantımız var.
Arkadaşlar mesela bu çarpmayı bulamadınız. Böyle altına bakıyorsunuz onun cevabı.
Çarpmayı mı buluyoruz şöyle? Ha, arkadaşlar şöyle çarpma, bölme işlemi. Ha şöyleymiş. Tamam bu da güzelmiş. Şimdi bunu da şuraya koyalım.
Benimkilerin bazıları çok ağır.
Hadi Egemen devam edelim hızlı hızlı.
Hop.
Ne geldi? Anahtarlık mı geldi?
Bana da bileklik geldi.
Ana şey geldi. Bak yumuşak bebek.
Ha yumuşak bebek ver bakayım.
Bilek.
Aa arkadaşlar çok güzel. Bunu Elif'e armağan ediyorum. Al Elif. Bu senin.
Bir koy oraya. Be, böyle.
Ha, böyle bir tane bileklik geldi.
Ya bakma
Sen de ağır olsa da alsam.
Böyle bir yumuşak bebeğimiz var.
senin var ya.
Hadi hızlı hızlı açalım biraz arkadaşlar ya, hadi. Biraz seri olalım. Daha bir kutumuz var arkadaşlar böyle. Bunlar ama yarın açacağız tabii.
Hayır, şimdi açacağız ama yarın ayarlayacağız.
Tamam hadi. O ne Elif?
Bir daha matematik.
Arkadaşlar kalem.
Evet. Bitti.
Kalem.
Evet bakalım yanına kaleme. O harika.
Arkadaşlar ben bunu okul kurdum. Ver bunları ver.
Silgimiz.
Ben bunu...
Bantlar. Tamam hepsini getir buraya, ondan sonra hepsini alacaksın.
Arkadaşlar bunlarla ben okul kurdum yani.
Evet. Şöyle de kalemimiz oldu arkadaşlar.
Kalemliğimi bitti.
Baksanıza kaleme. Çok tatlı ve güzel bir kalemimiz de çıktı.
Kalemliğimi doldurdum.
Evet. Egemen hadi senden hiçbir şey çıkmıyor herhalde.
Kalem. Tuhaf bir kalem.
Ha, anahtarlık.
Ha. Getir, nasıl bir kalem? Ha şöyle timsah şeklinde bir kalem.
Arkadaşlar anahtarlık böyle. Arkadaşlar bakın anahtarlık böyle kapatıyorsunuz.
Ha kilitli. Sana dün almıştım böyle.
<laughs>
Evet Elif'e aldım ama buradan çıktı.
Bende de aynısı var.
Böyle.
Bende de bir değişiği vardı.
Evet.
Bu neymiş?
Anahtarlığımız da çıktı.
Abimin aynısı o yapılmıyor.
Bu neymiş?
Vallahi onun ne olduğuna bir bak, yapabilirsen yap Elif, Egemen. Arkadaşlar bu kadar oyuncağımız oldu. Şunları okulda kullanacağız. Bantları falan. Bunları da bilmiyorum artık ne yaparsan.
Abimin sihirbazlığı.
Sakızları da tabii çiğneyeceğiz.
Abimin sihirbazlığı.
Sihirbaza. Ya bir tane hesap makinesi bulamadık. Vallahi bu kadar toy box açtık. Bir tane bulmamız lazım.
Yok, bunların hepsi hafif.
Yok mu? Egemen'inkilerine bakalım. Hepsi hafif mi? Evet hepsi hafif. Egemen toy... Ya bulamadık bir tane hesap makinesi ya.
Arkadaşlar benzin şeyi çok kötü bir şey.
Benzin şişi. Aç bakayım benzin şeyi.
Ya benzin şişesi yani bunların
Yap o zaman benzin şişesini.
tekte.
Ha, şöyle çok güzel. Arkadaşlar bakar mısınız? Böyle benzin şişesi çıktı.
Yaptım.
Evet, ne oluyor Egemen o?
Newton ölçüyor.
Ha, Newtonlar ölçüyor. Özel bir aletmiş. Newtonlar ölçen bir alet.
Bak bak mesela şuraya bir şey asıyorsun ölçüyor bak.
Aa, yine aynısı.
Bak buna göre ölçüyor.
Yine aynısı arkadaşlar.
Newton'u.
Yine aynısı kalem çıkmış arkadaşlar. İki tane kalemimiz oldu.
Bak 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 mesela bu kaç Newton metre?
Evet hadi ölç bakayım kaç Newton metreymiş.
Neymiş?
Evet ölçüyor şimdi.
Değilmiş bu.
<laughs> Değilmiş o.
Bu çok şey.
Elif'i de artı arkasında.
Şunu dene, şunu şunu.
Bu mu? Bu da hafif.
Tamam.
Şunu koyayım şöyle.
Hadi.
Bu direkt bozuk. Baksana.
Tamam neyse devam edelim.
Yine anahtarlık.
Hadi yine anahtarlık çıktı. İki anahtarlığımız oldu şöyle.
Son iki tane kaldı.
Güzel.
Evet devam et.
Hiç cetvel çıkmadı bu arada kimseye. Tek bana.
İki kişiyiz zaten.
Evet Elif'e de cetvel çıktı. Sana ne çıkıyor şimdi bakalım.
Arkadaşlar kaykay.
Kaykaya bakalım. Ha süper bir şey çıktı arkadaşlar. Bunu sevdim yani.
Puh.
Küçük böyle el kaykay çıkmış. Bir sineme. Evet sana ne çıktı?
Aynı benzin.
Bir benzin bidonu mu ya? Arkadaşlar bıktık bir benzin bidonlarından. Ne kadar çok çıkıyor.
Ne?
Hepsinden ikişer tane çıktı ya. Keşke tek tek çıksaydı.
Bu benzin değil ki bu şey.
Arkadaşlar bu ilk defa çıktı.
Su bidonu.
Suyu dökmek için.
Ne çıktı Elif sana? Sihirbaz kutusu.
Dur. Nasıl ya?
Sihirbaz kutusu mu çıktı? Egemen'in daha üç tane daha var ama Elif hepsini açtı. Hızlı ve başarılı kızım.
E, cetvel çıktı, bunu yapmayalım şimdi.
Tamam bunu koy şu cetvel. Sınıfta birine verebilirsin bu cetveli Elif. Cetveli yap birine ver. Artık sınıftan arkadaşına verirsen.
Arkadaşlar olmuyor.
Baksana cetvel iki kalemimiz.
Aa arkadaşlar bakın şimdi.
Evet sihirbaz.
Bakın böyle ya, bakın şimdi.
Evet.
Düzgün oluyor.
Bu neymiş?
Evet.
O Allah.
<laughs> Aman sıkıldı.
Aa şey çıktı. Bu çok iyi bak.
Ne?
Bak.
Bir tane.
Ha.
Bak mesela.
Küçük miniş.
Bak Allah.
Mini çıktı ama duvara yapışmaz. Hemen buraya getir onu. Duvara yapışmaz.
Dur.
Getir bana.
Bak böyle yapışıyor.
Aa tablet.
Evet şöyle mini çıkmış arkadaşlar.
Durun getiriyorum bunun ne için olduğunu, durun.
Kafa minişi. Şöyle bir de bebeğimiz var.
Şunu da açayım.
Hat son bir tane mi kaldı? Onu da aç.
On bir.
Arkadaşlar mesela şöyle kulak girmeyeniz varsa bunu öyle takıyorsunuz.
Ha tablete çanta çıkmış. Bakalım şu çantaya.
Hey sana ben de.
Çok güzelmiş. Toybox çanta.
Bu ne?
Evet son.
İçinden zar çıkıyor onun.
Zar nerede?
Zar ha orada.
Ha bunu da.
Ha zar ne yapıyorsun Egemen?
Ver ben yapayım.
Arkadaşlar bütün oyuncaklarımız bu kadar.
Ver ben yapayım.
Ve sakızlarımız bu kadar. Ve çöpler hepsi de. Neyse hepsini gördük. Getir o zara da bakalım.
Dur.
Kanalımızı bitirelim.
Arkadaşlar kaç? altı çekince video biter.
Hadi. Bir
Bir.
Durun arkadaşlar şöyle.
geldi. Demek ki bitecek. Evet.
Bir dakika şöyle.
Tamam tamam koy koy.
Mesela burada kaç demiş? Altı. Burada bir.
Orada aç. Burada bir.
Burada bu.
Ha orada o değişik değişik oluyor.
Hadi altı çıkarsa oyun bitsin.
Neyse. Hadi kanalımıza.
altı çekti ve bitiyor.
Evet kanalımıza.
Abone olup like atıp videoyu beğenmeyi ve hype atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz,
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
bay bay.